Sandalye çeksene ileri.
Bu arada dans etmek isteyenleri pistimize bekliyoruz. Buyurun. Evet. Kimse gelmiyor, bravo. Ses 1 2. Ben kayboldu sanmıştım meğer sendeymiş. Görür görmez anladım hemen o anda. Sarı sandıklara kilitlemiştim aşkımızı. Sahip çıkmışsın canım, eksik olma.
Alkış yok mu ona?
Nasıl özlemiş kalbim böyle atmayı. Oysa yerini bile unuttum. Hanidir bazen hayat vermek ister aldıklarını. Mucizeler hep böyle ansızın gelir. Teşekkür ederim öyle baktığın için. Teşekkürler aklımda kaldığın için. Karanlıktan korkmuyorum eskisi gibi. Senin yanın en aydınlık beyaz benim için. Teşekkür ederim böyle baktığın için. Teşekkürler aklımda kaldığın için. Karanlıktan korkmuyorum eskisi gibi. Senin yanın en aydınlık beyaz benim için. Ben kayboldu sanmıştım meğer sendeymiş. Görür görmez anladım hemen o anda. Sarı sandıklara kilitlemiştim aşkımızı. Sahip çıkmışsın canım, eksik olma. Nasıl özlemiş kalbim böyle atmayı. Oysa yerini bile unuttum. Hayır, bazen hayat vermek ister aldıklarını. Mucizeler hep böyle ansızın gelir.
Teşekkür ederim öyle baktığın için. Teşekkürler aklımda kaldığın için. Karanlıktan korkmuyorum eskisi gibi. Senin yanın en aydınlık beyaz benim için. Teşekkür ederim öyle baktığın için. Teşekkürler aklımda kaldığın için. Karanlıktan korkmuyorum eskisi gibi. Senin yanın en aydınlık beyaz benim için. Çok teşekkürler.
Alkışlar Bulut arkadaşlarımız tekrar sağ olsun.
Sağ olun.
Evet, bu arada oynamak isteyen tüm misafirlerimizi piste bekliyorum ben. Buyursunlar. Damat Bey, özel bir isteğiniz var mı bu arada? Roman.